Yeni bir Kalbin Zümrüt Tepeleri programından tasavvuf, arkasından tövbe, inabe, evbe dedik. Sonra muhasebemizi yaptık. Şimdi de tefekkürle e, farklı kainatta farklı yolculuklara çıkacağız inşallah. Evet, hocamız tefekkürü şöyle tarif etmiş. Herhangi bir mevzuda geniş, derin ve sistemli düşünme olarak ifade ediyor. Ama erbabınca diyor, yani tefekkür erbabı yani ya da tasavvuf erbabı, sofice veya dava adamına göre nasıldır tefekkür? Kalbin çırası, ruhun gıdası, bilginin ruhu ve İslami hayatın da kanı, canı ve ziyasıdır. Tefekkür olmayınca kalp karanlıklaşır, ruh hafakanlara girer ve İslami hayatta kadavralaşır. Evet. Demek ki tefekkürle bir de erbabınca tefekkürü ayırıyor burada. Evet, sistemli düşünme demek. Geniş, derin ve sistemli bir düşünme aslında, yani genel manası ile tefekkür. Fakat e, erbabınca yani kalp ehlince e, tefekkürün akıldan kalbe inmesi, kalpte tesir etmesi, imana dönüşmesi, yakine ulaşması, imanda yakine ulaştırması için, ulaştırması adına da nasıl tarif edilmiş? Kalbin çırasıdır. Yani kalpteki iman ateşini yakacak olan şeydir bakın. E, ruhun gıdası, bilginin de ruhu, yani ruhsuz bir bilgi değil. Çünkü bilginin ruhu imandır ki o imanı verecek olan demek ki gene de tefekkürdür. Tefekkürle o ruha ulaşılacak. Yoksa bilgi saf bilgi halinde kaldığında neye dönüşür? Üstad Hazretlerinin dediği gibi e, kitap yüklü hımara dönüşebilir yani o zaman. Ne kadar çok bilir, bildikçe uzaklaşır belki de insan. Çünkü bildikçe enaniyete dönüşür, aklı cerbezelerle, cerbezelerde kalır ve hani ben biliyorum'a ulaşır ve o bilgi onun e, ruhsuz bir bilgi halinde onu ruhundan, kendinden uzaklaştıran bir olaya dönüşebilir yani. Demek ki bilginin imana dönüşmesi, yani marifetullah'a dönüşmesi, marifet, marifet olması. Yani bilgiyle marifeti de ayırmak gerekiyor o zaman burada. Bilginin marifete dönüşmesi Ancak e, belli bir sistemli düşünme ile, erbabınca yapılan tefekkür ile mümkün ki e, bunu Üstad Hazretleri de Risalelerde şöyle izah eder te, e, tefekkürün sonunu. E, baştan hani e, mebdede müntehayı işlemiş olacağız gene ama şöyle bir özet geçmiş olalım belki de. E, hazırane kulluk ve gaibane kulluktan bahseder Üstad Hazretleri yirmi üçüncü sözde iman bahsinde. Gaibane kullukta yani e, kainata bakarsın, güzelliklere bakarsın, Allah'ın yarattıklarına bakarsın ve ne yaparsın orada? Ne kadar güzel yaratmış, Rabbim ne kadar güzel yaratmış dersin. Hayretle nazar edersin yani. Sonrasında hazırane kulluğa geldiğinde ise orada muhatap suretine geçersin. Bu kadar güzel şeyleri yaratan Rabbim benden ne istiyor aşamasına gelmedir ki işte o hazır olma, muhatap haline gelmedir. Rabbine karşı, Rabbinin yanında, Rabbinle muhatap haline gelmedir ki buna hazırane kulluk diye ifade eder Üstad Hazretleri. Yani Allah'ı hazır, yanında hissetme. Zaten Allah kullarına yakınlardan yakın, ben kuluma şah damarından daha yakınım buyuruyor. Ama kul kendi e, kendinden dolayı uzakta aslında. Ama e, bu tefekkürle, demek ki gerçek bir tefekkürle, ruhun çırası olan, kalbin gıdası olan, bilginin ruhu olan tefekkür yapılabildiği zaman, o tefekkür ufkuna açılabildiği zaman işte o hazırane kulluğa geçiş aşamasına dönüşebiliyor. Yoksa tefekkür, insanın yaptığı tefekkür, o erbabınca yapılan tefekkür olmadığında, kalp, kalp çırası olmadığında, o tefekkür kalbe çıra olmadığı zaman, yani kalpte e, iman ateşini yakmadığı zaman, ruhun gıdası olmadığı zaman, ruh onunla beslenmediği zaman, ruhi hayatı beslemediği zaman, e, bilginin de ruhunu oluşturmadığı zaman demek ki tefekkür e, gerçek manada olmuş olmuyor. O zaman tefekkür olmayınca da tehlike nedir bakın? Ne diyor Hoca Efendi? Kalp karanlıklaşır, ruh hafakanlara girer ve İslami hayat da kadavralaşır. Bakın çok gerçekten e, kalbin çırası olmayınca, yani kalpte iman ışığı yanmayınca, tefekkür iman ışığını yakmayınca ne oluyor? Kalp karanlıklaşır diyor. Şimdi karanlık bir kalp e, kainata nasıl bakar? E, eşya ve hadiselere nasıl bakar arkadaşlar? Karanlık, karanlıkta bakar. Dolayısıyla eşya ve hadiseleri nasıl görür?
E, flu görür, gölgeler halinde görür. Ve o gölgelerden kendi e, kafasında yarattığı e, canavarlar yaratabilir, düşün, yarattığı düşüncelerle canavarlaştırabilir gördüklerini. Korku dolu bir hayata dönüştürebilir, korku dolu şeylerle doldurabilir etrafını o gölgelerden. Ama işte tefekkürün neticesinde o marifet e, çırası, Allah iman çırası kalpte yandığı zaman ne oluyor? İmanla bakmaya başlıyor. Ve imanla o e, imanla baktığında, o ışık yandığında, e, eşya ve hadiseleri gösteren ışık yandığında, imanın nur oluşu hakikati kalbine doğduğunda o zaman her şey yerli yerine geliyor. Her şey e, korkulacak bir şey olmadığını, her şeyin bir hikmetinin olduğunu, eşya ve hadiselerin hikmetlerini anlıyor. Her şey yerli yerine oturuyor, korku ve endişelerden kurtuluyor. Demek ki kalp e, kapkaranlık bir halde kalıyor tefekkür olmayınca. Gene tefekkür olmadığında ne diyor? Ruh hafakanlara girer. Çünkü e, o doyumsuz olan, beslenmeyen ruh, tefekkürle beslenmeyen, tefekkürle marifete ulaşmayan, tefekkürle aydınlanmayan bir hayatı içerisinde o ruh e, gerçekten hastalıklı bir hale girebilir. Devamında da ne diyor? İslami hayatta kadavralaşır. Yani ruhunu, bilgi ruhunu kaybettiği zaman ne oluyor? Cesetten ibaret kalıyor. İşte o zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği gibi namazlar için ne diyor? Ee, yorgunluktan, hani namaz kılarlar, kıldıkları namaz yorgunluktan ibarettir. Oruç tutarlar, tuttukları oruç açlıktan ibarettir. Yani kadavradır, cesettir. İçinde ruh yoktur çünkü. Hakka kulluk yoktur. Gerçekten hazır hissetme, varlığını duyma, kalbinde, ruhunda Rabbinin varlığını duyma, varlığıyla hoşnut olma, e, muhabbet deryalarına açılma söz konusu olmayınca ne olmuş oluyor demek ki? E, kadavra bir hayat. İslami hayatta kadavra gibi. Kadavra nedir? Ee, hani e, tıp fakültelerinde değil mi? E, şeyler ceset incelemelerine al, hani alınır, alınır, cesedin üstünde bir e, ders görülür. E, zannederim anatomi dersi özellikle işte e, insanın uzuvlarının ne olduğu e, canlı bir şekilde görülsün diye. O kadavrada işte ruhsuz bir kadavranın ne kadar kıymeti vardır, öyle değil mi? Hiçbir kıymeti yoktur adeta. E, olsa olsa belki de işte e, tıp fakülteleri öğrencilerine bir ders konusu olabilecek kadar bir, o kadardır. E, hatta onu bile yapmaz, o kadar bile bir vazife yapmayabilir.
Aynen öyle de İslam, e, İslami hayat, insanın din, e, dinin hayatı da bu şekilde kadavralaşır ki bazen de ondan, kadavradan da kaçar yani insanlar adeta, değil mi? Günümüze baktığımız zaman tefekkürün yokluğunu, e, bu kadavra gibi İslami hayatı gördüğümüzde tefekkürün yokluğundan olduğunu anlıyoruz o zaman. Çünkü düşünce hayatı, düşünme hayatı, nereden geldik, nereye gidiyoruz, niçin varız, Rabbim bizi niye yarattı, hikmeti nedir, varlığımın hikmeti nedir, ben niye bu dünyadayımı sormayan, e, öğrenmeyi istemeyen ve bunun için bakmayan, aramayan insan modelinin yaptığı her şey sadece taklitten ibaret ve o taklidin meydana getirdiği neticelerde kadavradan ibaret bir hayatı önümüze koyuveriyor. Gene tefekkür diyor hocamız. Kalpte öyle bir nurdur ki hayır ile şer, zarar ile faide, güzel ile çirkin onunla görülür ve sezilir. Kainat onun sayesinde okunan bir kitap haline gelir ve Kur'an'ın ayetleri onunla ayrı bir derinliğe erişir. Evet, demek ki tefekkür kalpte öyle bir nur yakıyor ki eşya ve hadiselerin hakikatini anlama dedik ya. Ama aynı zamanda hayır ile şer de onunla ayırt edilebiliyor. Çünkü orada kalpteki yaktığı o e, nur ile, o aydınlanma ile, o e, aydınlık, o ateş ile ne olmuş oluyor? E, hayırla şerri de e, siyah ve beyaz halinde görüyor adeta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde e, o sahabe efendilerimiz işte hayır ile şerri, iman ile küfrü bu kadar apaydınlık görüyorlardı. Çünkü tefekkür dünyası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde en zengin boyutlarına ulaşmış vaziyetteydi. Görüyor, düşünüyor, helmin mezid ufkunda yaşıyorlardı onlar. Ve dolayısıyla da e, kötü bütün çirkinliğiyle, şer bütün çirkinliğiyle apaçık görünüyor. Hayır da bütün güzelliğiyle e, apaçık bir şekilde önlerine serili veriyordu. Belki bugün karşılaştığımız grilikler, fluluklar, belirsizlikler, e, işte bu e, gerçek bir tefekkürü hayatımıza mal edemeyişimizden, o düşünce hayatına işletemeyişimizden geliyor. Ki e, karıştırıyoruz değil mi? Ne doğru ne yanlış. İşte e, Avrupa'ya bakıyoruz işte Adeta İslam ahlakını görüyoruz bazen onlarda. E, benim dinim, benim peygamberim, benim kitabımın söylediği şeyleri adamların yaşadığını görüyorsun. Ama yaşadıklarıyla dinleri, e, dinlerine bakıyorsun. Dinlerinde e, bir şirki barındırıyor içerisinde. Ama yaşadıkları benim dinimi yaşıyorlar adeta. Böyle bir ikilem içerisinde kalabiliyorsun. İşte böyle bir dünyada ikilem içerisinde kalmamanın yolu gerçekten kitabını çok iyi okumak, e, hakikatleri çok iyi bilmek, Allah'ın kitabını, hani e, kainatı oku, okumak ve Kur'an'ın ayetlerini onunla anlamakla çok çok mümkün. Yani Rabbim bize ne diyor onun üzerinde düşünmek, Kur'an'ın üstünden kainata bakmak, varlık alemine bakmak, e, sosyal hayata bakabilmek aynı zamanda Rabbim benden ne istiyor diye bakabilmek, Kur'an'da ne demiş, ne istemiş diye bakabilmek ve gerçekten Kur'an ahlakı ile bezenmenin neticesinde belki burada o fluluklardan, o gelgitlerden kurtulmak o zaman mümkün olabilecek. Yoksa hayatlara bakacağız, işte e, bazı e, elbiseler var, içinde insan yok, bazı insanlar var, üzerinde elbise yok gibi. Evet, bazı Hristiyanlar görüyorsun, adeta Müslüman, bazı Müslümanlar görüyorsun, Hristiyan bile değil, onu bile diyemeyeceksin adeta. Bu bununla karşılaşıyorsun bugünlerde yaşadığımız beldelerde, e, hicret ettiğimiz yerlerde onları görüyoruz. Bütün bunların üstesinden gelmenin yolu demek ki Kur'ani bir tefekkürle mümkün, Kur'an'ı tefekkürle mümkün, Rabbimizin bize ne dediğini anlama çalışmalarıyla mümkün. Ondan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın ne diyor? Bir saat tefekkür bir yıl nafile ibadetten eftaldir. Yani faziletlidir. Şimdi çok ehemmiyetli, mesela yüz rekat, günde yüz rekat namaz kılan insan düşünün. İşte e, gecelerini namazla, gündüzlerini oruçla ziyalandıran insanları düşünün, müminleri düşünün. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil, e, diyor ki bir saat tefekkür etse insan. Ama nasıl bir tefekkür? Kalbin çerağı olan, ruhun gıdası olan, efendim e, bilginin ruhu olan bir şekilde Kur'an'ı tefekkür etse, Rabbim bize ne diyor diye kainata onunla baksa, kainatı anlamaya çalışsa, kainatla beraber insanı okusa, sosyal hayatı okusa, kendini okusa insan, işte bu anlamaya yol açan bir saatlik bir tefekkür diyor, E, bir yıl, belki günlerce, bir yıl boyunca yüz, yüz, her gün yüz rekat namaz kılmaktan, belki bir yıl boyunca işte her pazartesi, perşembe oruç tutmaktan çok daha hızlı bir şekilde, e, hocamızın tabiriyle amudi bir şekilde, yani dikey bir şekilde Allah'a doğru yükseltecek bir hakikattir. Neden? Çünkü e, ibadetlerin ruhunda ne vardır? Allah'a kulluk vardır arkadaşlar. Allah'a ulaştırma vardır, değil mi? Yakine ulaştırma. İbadetlerin manası odur. Yoksa insanı Allahü Teala e, yormak için namaz, aç bırakmak için oruç emretmemiş ki. Öyle değil mi? İnsanın alacağı, o namazla, oruçla varacağı bir yer var yani. Ruhun varacağı bir yer var. Kalbin varacağı bir yer var. Aklın varacağı bir yer var. İşte bu, bütün bu varılacak yerlere e, bir saat gerçek bir tefekkürle insan vardığı zaman Allah o insana bir sene boyunca nafile ibadet etmiş, nafilelerini hiç terk etmemiş, belki de biraz önce dediğim gibi her gün yüz rekat namaz kılmış, nafile namaz kılmış, her e, pazartesi, perşembelerini veya pek çok günlerini oruçla geçirmiş gibi bir sevap tevdi edecek Allahü Teala. Neden? Çünkü o ruha e, o bir saat tefekkürle ulaştığı için. Elbette ki mesela namazın ruhunu anlatırken de Üstad Hazretleri e, dokuzuncu sözde, sözde Sübhanallah, e, Allahu Ekber, Sübhanallah, Elhamdülillah'tan onları anlamadan bahseder. Onları anlamak gerektiğinden, o hakikatin namazın ruhu olduğundan bahseder ki, yani Sübhanallah ile Rabbinin bütün kusurlardan münezzeh olduğunu idrak etmeye götürmesi namazın. Allahu Ekber ile en büyüğün, gerçek büyüğün, hakiki büyüğün o olduğunu anlama ufkuna ulaştırsa insan, e, insanı Allah'ı o namazla Allahu Ekber dediğinde o büyüğün önünde gerçekten eğiliyor ve gerçekten onu hazır kalbinde, ruhunda hissediyorsa insan ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde bütün varlıkları Allah tarafından ona verilen bütün nimetlere, o insan için hazırlanan bütün nimetlere şükredebiliyorsa, hamd edebiliyorsa, sena edebiliyorsa insan namazın ruhunu yakalamış demektir. İşte bu ruhu yakalama namazla ne kadar e, mümkün olabilecekse aslında namazın içerisindeki o tefekkürle de mümkün. O e, tefekkürle mümkün belki de yani Allah'ı düşünme, Allah'a ulaşmaya çalışma ile mümkün ki dolayısıyla tefekkür de bu e, bütün ibadetlerinin ruhunu kapsayan bir hakikat diyebiliriz o zaman bu manada.
Evet, tefekkür diyor, hadiselerden ibret alma, çeşit çeşit netice çıkarmanın çırağı, tecrübelerin altın anahtarı, hakikat ağaçlarının fideliği, kalp nurunun da göz bebeğidir. Onun içindeki e, ufuk insanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tefekküre denk ibadet yoktur. Öyleyse gelin Cenab-ı Hakk'ın nimet ve kudret eserlerini tefekkür edin der. Evet, Allah-u Teala'nın nimet ve kudret eserlerini tefekkür edin. Zaten Kur'an-ı Kerim'e de baktığımız zaman ne diyor Allah-u Teala? Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard diye ifade ediyor. Ali İmran suresi yüz doksan birinci ayeti kerimede. Ee, onun hemen üstündeki kısımda ise e, mealini okuyacak olursak, onlar diyor ayakta dururken, otururken, yanları üzerinde yatarken her vakit Allah'ı anarlar ve göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel arz. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler. Peki kimlerdir bunlar? Bir üstteki ayeti kerimeye baktığımız zaman ne, neyi görüyoruz? Aklı selim sahipleri için diyor gerçekten apaçık ibretler vardır yeryüzü ve gökyüzünde. yüz doksanıncı ayette onu görüyoruz. Demek ki e, aklı selim sahiplerini izah ediyor yüz doksan birde Allah-u Teala. Onlar diyor yat, otururken, yatarken, yanlar üzerinde yatarken, ayakta dururken ne yaparlar? Allah'ı anarlar. Ama bu Allah'ı anma ne şekilde olacak? Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler. Göklerin ve yerin yaratılışı ki e, bütün onlarda insana bir ders, oradaki hikmetleri anlama, Allah'ın yaratmasındaki hikmeti anlama, o hikmetlerden e, Allah'ın isim ve sıfatlarına geçme ve sonra da o sıfatları kendi üzerinde onları temsil etme. Çünkü bütün Allah isim ve sıfatlarıyla insanı bezediyse insan e, o sıfatların yeryüzündeki en kamil manadaki temsilcisi olabilme potansiyeline sahip. Peki bunu nasıl temsil edebilecek? Eşya ve hadiseleri okuyabildiği zaman, yeryüzü ve gökyüzünü tef- gökyüzüne tefekkürle bakabildiği zaman, Allah'ın yaratmasındaki hikmetleri kavrayabildiği zaman yapacaklar. Evet, e, bu ayetle diyor e, hocamız kainat kitabını, bu kain kitabın yazılış keyfiyetini, harf ve kelimelerin hususiyetlerini, cümleler arasındaki nizam ve ahengi. Yani gökyüzü ve yeryüzünü okuyor aklı selim sahibi insan.
Ve nasıl okuyor? Ee, yazılış keyfiyetine nasıl yazılmış? Harf ve kelimelerin hususiyetlerini, aralarındaki bağlantıları, cümleler arasındaki nizam ve ahengi ve heyeti umumiyesindeki, yani bütün o e, kainatın yaratılışındaki o bütünlüğün içerisindeki resanet ve sağlamlığı, o güzelliği, bakışları, o bakışı ve sağlamlığı nazara vererek bize en yararlı düşünme yolunu salıklıyor Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala. Evet, insana bu şekilde bir düşünme tarzı insana ne kazandırıyor? Her an ayrı bir imani derinlik ve renkliliği duyurup tattıran ve bu yeni keşif ve tespitlerle imandan marifete, marifetten muhabbete, muhabbetten ruhani hazlara uzayan bir ışıktan yolda bütün hayatı zevk haline getirmek. Evet. Yani imandan marifete geçmek, e, imanı billah, marifetullah, sonra muhabbetullah, sonra lezzet ruhaniye diye sıralar Üstad Hazretleri yirminci mektupta bunu. Yani iman eder öncesinde, sonra iman ile eşya ve hadiselere bakar, marifete erişir. Allah'ın bilgisine erişir. Sıfat, e, isim ve sıfatların hakikatine erişir, anlar. Rezzak olan Rabbini anlar, Rahim olan Rabbini görür, Kadir olan Rabbini görür, adil olan Rabbini görür. Ve bütün bunlarda e, kalbine ve ruhuna ne kadar iyi geldiğini hisseder ve onunla o lezzet ruhaniyi bulur. Baki olan Rabbini görür. Fani olan dünyadaki bütün lezzetlerin geçiciliğin, önemsizliğini görür ve ondan sonra bakiye teveccüh eder, yönünü bakiye çevirir, o mutlulukla lezzeti ruhaniyeye ulaşır. Çünkü gerçek olan, gerçek ebedi olan o ise fanilerin, fani dünyanın, fani sevgilerin, fani sevgililerin kalbinde yarattığı, kalbinde meydana getirdiği yaralar onu çok da yaralamamış olur böylece. Bu, e, bunun yolu da işte ancak marifetten geçen bir şey. Yani e, aşkın gözü kördür derler ya, aşkın gözü kör, Allah Teala e, hakkında Allah'a aşka giden yolun ise gözü açık bir şekilde gidildiği zaman, yani marifetle gidildiğinde, bilgiyle gidildiğinde, her şeyle, her tanıdığında, her baktığında, her adımında ona olan aşkı, ona olan sevgisi, ona olan yakınlığı artar. Bir insanı severiz bazen.
E, işte aşkın gözü kördür derler. Yakınlaştıkça, tanıdıkça hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Ben bunu böyle tanımamıştım, ben bunu böyle görmemiştim, ben bunu bunun için sevmemiştim diyebiliriz. Ama mesele Rabbimiz söz konusu olduğunda ona götüren bir tefekkür, ona götüren bir marifet, onu tanımaya yol açan bir marifet, ona tanımaya yol açan bir e, tefekkür ile marifet yamaçlarına e, yükseldiğimiz zaman her bir adımında, o tefekkürün neticesinde her bir adımında yeni bir keşif, yeni bir güzellikle karşı karşıya kalacak ve e, sevgimiz, tanıdıkça daha çok seveceğimiz bir hakikate ulaşacağız elbette ki. Çünkü Allah her tanıdığımızda, her gördüğümüzde, her anladığımızda sevgimizi arttıracak e, hakikatlerle bezenmiş vaziyette ki sevginin e, hususiyetini Üstad Hazretleri e, Kemal, e, Cemal, Kemal, İhsan diye anlatır ki işte bu cemale, güzelliğe, kemale, olgunluğa ve ihsana e, açılan yolları da insan neyle bulacak? Ancak tefekkürle bulabilecek arkadaşlar ve e, buldukça, o yolda ilerledikçe Rabbine sevdası artacak ve işte o zaman sohbeti canana ulaşacak. Oturdukça, kalktıkça hep onu bulmayı isteyecek, hep onu anmayı isteyecek, hep onu anlatmayı isteyecek. Onun olmadığı bir sohbet, onun anılmadığı bir sohbet, onun e, bilinmediği bir yer, onunla olunmayan her yerde belki sıkıntıya düşecek ve ondan sonra kaçmak, kurtulmak isteyecek, halktan kaçmak isteyecek adeta ki gün önümüzdeki e, haftamızın, önümüzdeki ayın Kalbin Zümrüt Tepeleri konusunda da firar ve itisamı işleyeceğiz zaten. Çünkü gerçekten tefekkürle Rabbine ulaşmış, Rabbinin marifetine ulaşmış, marifeti, marifetten muhabbetullah'a e, a, geçmiş, o ufku e, varmış ve o lezzet ile dolmuş bir kalp halkın arasında sıkılacak ve elbette ki Rabbine kaçmak isteyecek. Onun için hemen tefekkürün arkasından hocamız firar ve itisam e, konusunu koymuş ki nasıl kaçılacak, kaçmanın boyutları nedir, nasıl olacak, onu da önümüzdeki aydaki konumuzda işleyeceğiz inşallah. Evet, son e, bir e, hakikat olarak değinip bitireceğim inşallah. Böyle bir tefekkürle, evet, e, mebdede her şeyi diyor Cenab-ı Hakk'a istinat ettirme esasına göre sistemleştirilmeyen bir tefekkür. Yani Allah'ı anlamak için başlamayan, o zikre, o zikrullah ile başlamayan bir tefekkür, hani rastgele olan bir tefekkür bize e, Yani geçicidir yani, böyle azıcık olur biter yani. Ama daha e, en baştan Allah'ı anlamak için o gaye ile, o heves ile yola çıktıysa insan, hiçbir e, inkitaya uğramadan, hiçbir kesintiye uğramadan sürer gider, ona bir yolculuk halinde sürer gider ki böyle bir tefekkürle diyor insan neyi anlar? Evvel, ahir isimlerini anlar. Kainata bakar, evvel, ahir isimlerini anlar. Başta, en başta yaratan ve en son noktayı koyan, koyacak olan odur. Bütün ilk evvel ona aittir, ahir ona aittir. Ve sonra a, e, zahir ve batın isimlerini görür. Dışarıdaki güzellikleri görür ve ondan sonra onun içerisindeki hakikatlere yelken açar. İşte böyle daha işin en başında hedef koyulmadığı zaman demek ki tefekkür bizi başka yollara da götürebiliyor. Tefekkür dediğimiz hadise tam bir tefekkür olamayabiliyor. Demek ki tefekkür niyetlere bağlı, niyet etmemize bağlı. Onun için e, sistemli bir tefekküre ulaşabilme, gerçekten Allah'ı anlamaya götüren bir tefekküre e, ulaşabilme, onu anlatan kitaplar, e, Kur'an-ı Kerim hakikatleriyle kainata bakabilme ile mümkün. Rabbim o anlayışı bizlere lütfetsin. Anladıklarımızla ona yakin olabilmeyi, hazır hissedebilmeyi, hazırane kulluğa ulaşabilmeyi nasip etsin inşallah. Bugünlük de bu kadar diyelim. Ee, beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Çünkü daha çok insana ulaşmanın, daha çok e, hakikatlerin daha çok duyurulmasının yolu bu. Aynı zamanda abone olup katıl butonuyla da e, bu videoların devamına gelmesine vesile olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.